sıfır bir saliseyim biliyor musunuz?
Şaka mı kanka bu? Abi ya çok kötü oynadık. Anasını satayım ya. E'yi nasıl dodge'luyor oğlum herif? Koşarken bir anda geri yürüdü. Ölmüştü herif E'yi tuttursam. Tüh.
Kuleyi de aldık. Bak ben hep şu şuna yardım ediyorum. Neden? Çünkü adam kasmış. Onun peti olmalıyız. Bir de size bir sual. Atıyorum. Top lane'iniz üç sıfır oynuyor. Bot lane'iniz sıfır üç oynuyor. Ağır hard kaybediyorlar. Bota mı ge- Red şuna basmanız lazım ama. Benimki basmıyor. Benim klavyem bozuk çünkü. Neyse.
Allah.
Mesela adamın bir sonraki hamlesini okuyorum chat'in. Bir anda gidip Lucian'ı arkadan surprise yapacağız. Ya sana ben demedim mi oğlum şu bilgisayarda benim yerime oynarken doğru düzgün koydum sana. Ya sana demiyor muyum oğlum ben kaç yerde doğru düzgün oyna şu oyunu diye ya. Ya salak mısın? Hala bile bana gülüyorsun oradan ya.
Oğlum ne outplay ettim lan adamı. Uuu.
Ağlatır mısın onu bize?
Ben ölebilirim
Aldım.
Ya ya çarpıma sokayım. Nereye gittin lan?
Öldün mü?
Burada şey var, kutucuk var, dikkat et.
Biliyorum.
Abi oynayışlara bak.
Ya. Ya.
Bak bir de gitti kule.
Ya.
Şimdi. Git oraya.
Red'ine mi gidiyoruz?
Bak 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 bak. Ha sıçrattı.
Senin oynayacağın oyun.
Ben niye exhaust'u erken atmadım adama?
Tam bir mal olduğum için.
Bilirim ha. İhtimal bir ihtimal. Aha. Heyecanlara bak. Hazır geldi. Aha. Aha kazandık. Oyunu kazandık. Hazır telafi etti galiba.
Ah yetmedi damage. Kuleyi aldık en azından. Oy! <laughs> Let's go.
Ulti atacağım sadece. Oh, damage yemedi. Ulti bastığı için. Kes onu ne olur. <laughs> Adam ölmedi. Gerçekten mi? Olsun anla ki bir şey olmaz. Lane'i pushlayalım. Oo! Pushladık şu an. <laughs> Ya gerçekten Nika çok sinir bozucu ya.
La çıkarın beni buradan. Hadi ya, adamların eksik daha alo beş kişiyiz alo. Ş- Aman dur. Amanı siktiklerim. Can ver.
شباب الاسكندراني لما دي لمة رجال، وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال. ما توصيش السويسة الدنيا هايصة كده كده، والاسماعيلاوية يا مكاد العدا. كلمني عالشرقوة واحنا ويا بعض اقوى، واحنا ويا بعض اقوى واملنا كبير. نادي على الصعيدي وابن اخوك البورسعيدي والشباب الاسكندراني لما دي لمة رجال، وانا هاجي مع السوهاجي والقناوي والسيناوي والمحلاوي اللي مية مية والنوبة الجمال.